Herkese merhaba. Haftanın son programındayız. yirmi sekiz Şubat Cuma. yirmi sekiz Şubat. Yaklaşık bundan yirmi dokuz otuz yıl önce bambaşka bir Türkiye vardı. Mağrurlar başkaydı, mağdurlar başkaydı. Bugün o günün mağdurları zalim oldu çıktı. İşte hayatta böyle bir şey. M G K toplantıları saatlerce sürdü falan diyorduk. Askerler şöyle söyledi. Bugün askerler <laughs> yaver pozisyonda. Türkiye böyle bir ülke işte. otuz yıl öncesinin bebek katili terörist başı dün acaba ne söyledi diye merak edilen bir aktördü. Evet, dünden devam başlayacağız.
Barış ve demokratik toplum çağrısı.
Bu ifadelerle başladı Pervin Buldan. Kürtçesini Ahmet Türk okudu. Türkçesini Pervin Buldan. Öcalan'ın mektubunu dün heyet İmralı'ya giderek teslim almışlardı. Toplu da bir fotoğraf paylaşıldı. Bazı, bazı kişileri ilk defa gördünüz. Onlar Öcalan'la beraber kalan P K K'lı mahkumlar da, onlar da fotoğraf karesine girdi. İmralı'da Öcalan'ı da biraz geniş açıdan göstereyim. Konuşulan şeylerden bir tanesi de mikrofon detayı. Öcalan'ın önünde bir mikrofon dikkat çekti. Acaba videoya da mı alındı bu mesaj diye. Ee, olabilir. Bu ihtimal var. Ee, çünkü daha önceki çözüm sürecinde de başka aktörlerle Öcalan'ın iletişim kanalları açılmıştı. Telefon görüşmeleri yaptırılmıştı. Bazı yerleri bu video olarak da gösterilmiş olabilir ya da oralara video mesajı da çekmiş olabilir. Malum neticede istihbaratın da işin içerisinde olduğu, her ayrıntının kamuoyuna açıklanmadığı bir süreç bu tür görüşmelerde, bu tür müzakerelerde çok yaşanan bir şey. Dünyada da örneği var. O yüzden bu mikrofon pek şaşırtmadı olabilir. Bazı yerler için video da çekmiş olabilirler. Dün Öcalan ne söyledi dilerseniz hızlıca ona bakalım. Öcalan dedi ki P K K ömrünü tamamlamış, fesih gerekli hale gelmiştir dedi. Demokrasiden başka bir yol yok dedi. İsim vererek Sayın Devlet Bahçeli'ye, ama Erdoğan ismini vermedi, makama, Sayın Cumhurbaşkanı'na teşekkür etti. Diğer partilere de silah bırakma çağrısında bulunuyorum ve bu çağrının tarihi sorumluluğunu üstleniyorum dedi. Sorumluluk demek ben o meseleleri görüştüm, konuştum demek, o da diğer aktörlere anlayan anlamıştır şeklinde tarihi sorumluluğu üstleniyorum dedi. P K K'ya kongrenizi toplayın ve karar alın. Tüm gruplar silah bırakmalı ve kendini P K K feshetmelidir dedi. Aslında e, Öcalan ne dedi biliyor musun? Aslında Öcalan bunu söyledi.
DEM heyeti ile İmralı arasında yapılacak ikinci görüşmenin hitamında P K K'nın örgütsel varlığının bittiğini, terörle bir sonuç alınamadığı, bu kanlı sayfanın birçok bedel ödenerek kapandığı hiçbir şart ileri sürmeksizin açıklanmalıdır.
Evet, gerçekten Öcalan'ın metninde de hiçbir e, şart, hiçbir
Kesin ve tavizsiz beklentimiz budur.
şey yoktu. Hiçbir şart yoktu. Hiçbir e, şunu yaparsak böyle, bunu yaparsak böyle kısmı yoktu. Direkt P K K ömrünü tamamlamıştır. Tek çözüm demokrasi, e, sınır güvenliği, e, gerçekten tam böyle istenebilecek devletin isteyebileceği ve Devlet Bahçeli'nin isteyebileceği bir açıklama yaptı. Şimdi soru şu, evet, Öcalan devletin istediği açıklamayı yaptı. Devlet dediğini yapacak mı? Neyi kastediyoruz? Öcalan, Devlet Bahçeli ne demişti? Eğer böyle bir açıklama yaparsa, örgütü feshettiğini açıklarsa biz de işte umut hakkından faydalanma. Nedir umut hakkı? yirmi beş yıl müebbet hapis cezasını, müebbet hapis cezası alıp yirmi beş yıl dolduranların salıverilme, ki ahim içtihatlarında böyle konuda bir e, kararlar var ve diğer düzenlemeleri yaparız demiş. Şimdi acaba devlet ne yapacak? Bunlara bakacağız. Kandil ne yapacak? Çünkü Kandil'in kongreyi toplayıp P K K'yı feshetmesi var. Şimdi bazıları diyor ki acaba bu olur mu? Yani bu mektubu biz şimdi gördük. Biz yeni vakıf olduk. Aslında çok önceden onlar hangi metnin açıklanacağını biliyorlardı ve bizim bilemediğimiz, kamuoyuna açıklanmayan bir sürü ayrıntı konuşuluyor. Önceki çözüm sürecinde zaten böyle bir tecrübe var. O zaman da bir yol haritası vardı. O zaman da genel af başta olmak üzere birçok şey konuşulmuştu. O yüzden sürece yabancı değiller ve Kandil'in e, ilk defa bu ayrıntıları duyduğunu bilmiyoruz ama nasıl bir ilerleme olacak bunu hep beraber göreceğiz. Bu arada DevletBahçeli demişken ben açıkçası gün içerisinde bir e, M H P'den bir açıklama bekliyorum. Sürece destek veren bir açıklama gelecek. Sağlığını bu e, ülkeyi kardeşlik, Türk-Kürt kardeşliği için feda eden beş bin yıllık devlet aklı mutlaka bir açıklama yapacaktır. Şimdi tabii e, bu bir pazarlık süreci. Ne <laughs> devlet, aa canım Kürtler artık gelin size haklarını vereyim diyor. Öcalan da ya ben şu örgütü feshedeyim de ülkeye barış gelsin. Böyle bir şey yok. Herkes e, pazarlık masasında olduğunu çok iyi biliyor. Her tarafında kazanacakları var. E, Kürt siyaset hareketi açısından bakarsanız, örgüt açısından bakarsanız meşru bir aktör olacak. Sistem entegrasyon, dünyada imaj bambaşka değişecek. Genel af ihtimali var. Bu çok önemli. E, başka anayasal kazanımlar elde edecekler büyük ihtimalle. İşte Kürtçünün önündeki engellerin kaldırılması, yerel yönetimler, bölgesel gerçekleri de göz önünde bulundurursak onların da kazanacakları bir süreç. Devlet çatışmasızlığı ve terörün bitmesini ilan edecek. Siyaseten bakarsanız Erdoğan için P K K'yı bitiren lider. Seçimleri ve bundan sonra böyle dolaştığını ve Erdoğan'ın böyle bütün meydanlarda bağırarak P K K'yı biz bitirdik biz diyerek bağırışlarını duyacağız. E şimdi bir de size şu yanıltmasın. Yarın bir ile kayyum atanabilir. Bir yerde bir şehit haberleri gelebilir. Bunlar bunun dışında, yani devlet bak görüyor musunuz biz teröre taviz vermedik diyerek P K K kendini feshedene kadar kayyum atamalarına devam edebilir. Yarın bir K C K operasyonu da görebiliriz. O yüzden bunlar şaşırtıcı olmaz. Birbirinden bağımsız ilerlediğini şu an görüyoruz.
Aynı zamanda büyük bir Kürt düşmanlığı da zirve yapacak. Milliyetçi bir dalga da yükselecek. Dün akşamdan beri zaten konuşulanları, tartışılanları görürseniz destek verenler var. Türkiye'nin bölünmesine doğru bir süreç başladı diyenler de var. Ee, Bahçeli'nin söylediğini söyledi. Bir de Sırrı Süreyya Önder çok önemli bir konuyu aktardı. Mektupta yer almayan, büyük ihtimalle mektuba konması istenmeyen bir bölüm var. Onu dinleyelim.
Paylaşmak istiyoruz. Bu perspektifi ortaya korken şüphesiz pratikte silahların bırakılması ve P K K'nın kendini feshi, demokratik siyaset ve hukuki boyutların boyutun tanınmasını gerektirir e, notunu da bizlere iletti. Onu da sizinle paylaşmak.
Evet, bizlere iletti dediği de mektuba konulamadığı. Evet, şimdi adam kongreyi topladı. P K K kendisini feshetti. E sonra ne olacak? Adamın hala terörist muamelesi gördüğü ya da ülkeye gelemediği ya da hala aynı muamele gördüğü bir yerde bunu neden yapsın? Doğal olarak bazı hukuki düzenlemelerin, bundan kasıt af ve cezaevinde infaz yasası ile mi yapacaklar bunu? Bunların belli olması lazım. Çok büyük ihtimalle bunların konuşulduğunu düşünüyorum. Vakti geldiğinde, zamanı geldiğinde açıklanacak diye e, düşünüyorum. Çünkü e, şunu unutmayalım. Bu Erdoğan için böyle hani bir devlet terörü böyle bir şey değil. Erdoğan için her şey seçim, her şey e, sandık. O yüzden gidişata bakacak, anketlere bakacak. O yüzden bu adımları o çerçevede atacağını düşünüyorum. E, C H P'nin desteklediği, M H P'nin desteklediği, A K P'nin desteklediği bir demin de destek verdiğini düşünürseniz çok büyük bir kitle bu parti bazında. O yüzden belli bir yere evrilebilir. Şimdi dün biz ne yaşadık? Dün üç liderin Cumhurbaşkanlığı kampanyası başladı. Bu açılım süreciyle beraber bence Erdoğan Cumhurbaşkanlığı kampanyasını başlattı. Dün bir otoyol açılışına baktı. Yani ben çok önemsemiyorum. Kendi işlerime bakıyorum. Biraz soğukkanlı ve serin kanlı yaklaşıyorlar. Bu arada Öcalan'ın mektubu yirmi beş Şubat'ta yazılmış. Yani çok önceden yazılmış. Heyet sadece teslim almaya gitti. Dün İmamoğlu C H P Genel Merkezi'ndeydi. Ön seçimle ilgili bir toplantı vardı. Cumhurbaşkanlığı adaylığını, kampanyasını başlattı. Bir diğer kişi Mansur Yavaş. Öcalan'ın açıklaması okunurken Ankara'nın bütün yerlerinde belediyeye ait ekranlarda Türk bayrağı yansıtıldı ve Mansur Yavaş da kampanyasını başlattı. C H P ön seçim toplantısı ile ilgili olarak da masadaki her şey gündemimize diyerek zaten kendi adaylığını açıklamış oldu. Yani şu an üç aday, tabii kaç tanesi devam edebilir, kaç tanesi hala Cumhurbaşkanı olma kriterlerini karşılayabilir. Kastettiğim diploma, ama dün itibariyle de üç kişi kampanyasını başlatmış oldu. Değerli izleyiciler, bu konu çok uzun, önemli olduğu için biraz bu hafta sizden gelenleri birazcık kısaltarak yapı-, devam edeceğiz. Merhaba Levent Bey, bu açılım süreci eğer Bahçeli ve Erdoğan'ın planladığı gibi işlerse seçimlere etkisi olur. Herkesin düşündüğü seçimler, çünkü gerçekten iki güvenilmez aktör Bahçeli ve Erdoğan ve bunu tamamen Seçim odaklı, sandık odaklı düşündüğüne yönelik büyük bir e, hissiyat var, büyük bir düşünce var herkeste ki ben de buna katılıyorum. E, Erdoğan'la devletin çıkarları çatışabilir mi? Çünkü neticede bir devlet projesi olarak ilerliyor. Ama adam anketlerde oyunun düştüğünü görürse masayı devirir mi? Geçmişte yaptı. O yüzden bunlar yaşanmayacak şeyler değil. E, yedi Haziran'da iktidarı kaybettikten sonra bir Kasım'a kadar o iki bin on beş yılında ülkenin nasıl kan gölüne döndüğünü biliyorsunuz. Eğer kan oy getiriyorsa katliam, barış oy getirirse barış. Bakalım nasıl ilerleyecek. Demirtaş'ın etkisi, bir de şu var, hani kamuoyu ayrıntılı bilmiyoruz. Hangi, nasıl bir harita üzerinde ilerleyecekler, P K K ne zaman kongresini toplayacak, hukuki düzenlemeler denen infaz düzenlemeleri ya da genel af beklentisi ne zaman karşılanacak? Bunları gördükçe ancak bazı şeyler söyleyebiliriz. Ancak genel affın kısmını, şey, kapsamını arttırabilirlerse daha fazla destek alabilirler. Şu an için ülkede aktif bir çatışma olmadığı için, bir terör savaş ortamı doksanlardaki gibi bir iklim olmadığı için bazıları e, geçmişte olsa çok daha fazla önem verebilir bunlara ama şu an belki Öcalan'ın çağrısı o kadar büyük bir deprem etkisi oluşturmamış olabilir. Ama neticede e, Türkiye'nin kırk yılını verdiği bir örgütün bizzat liderinin fesih ediyoruz artık. Başka e, yöntemler var. Bu iş bitmiştir, silahlı mücadele bitmiştir demesi önemli ama aktif çatışma olmadığı için, bir de genç jenerasyon bazı şeyleri bilmediği için o arzu ettikleri etkiyi yapmamış olabilir ama Allah korusun bir terör girdabına girdiğimizde ne demek istediğimizi yaşı yetenler biliyorlar. Demirtaş'ın etkisi azaldı mı arttı mı dünden sonra? Şimdi Demirtaş artık destek dışında şu an bir açıklama yapamaz. Öcalan faktörü devreye girmiş. O yüzden ben Demirtaş'ın da bir destek açıklamasını bugün yarın duyacağımızı düşünüyorum. Bu genel afla beraber Demirtaş'ın da dışarıya çıkacağını düşünürsek, en azından öyle bir görüşmeler yapıldığını düşünürsek köstek olacağını zannetmiyorum. Zaten Öcalan faktörü geldi. Hem P K K çok zaten disiplinli bir örgüt hem de taban vesaire dediğimiz zaman ben Demirtaş'ın şu aşamada e, rahatsızlıklarını varsa eğer dile getireceğini zannetmiyorum. Zaten daha önce kendisiyle cezaevinde yapılan görüşmelerde destek açıklaması yapmışlardı. Bütün sorumluluğu Öcalan'a havale etmişti. Yani bu iş bir başarıyla sonuçlanırsa Öcalan, ama başarısız olursa da bütün fatura Öcalan'a kalacak diye de açıklama yapmıştı. Şu an için biraz evet başka aktörler devreye girdi. Demirtaş genç jenerasyon içerisinde çok seviliyor. Ama Kürt hareketi de homojen değil. Şehir, kırsal fark ediyor. Büyük şehirler, köyler fark ediyor. Sosyoloji, eğitimle e, durumlar fark edebiliyor. Ama şu an için daha başka güçlü aktörler devrede diyebiliriz.
Reis Özgür Özel'e hedef almaya başladı. Karşısında rakip olarak görmek istediğinden olabilir mi? Aynı taktiği Kılıçdaroğlu'na da yapmıştı. Evet, benim de böyle e, hissiyatım var. Neticede İmamoğlu'nun aday olamayacağını öngörürse Erdoğan için karşısına Özgür Özel'in gelmesi için hani vura vura büyütme, ona sert demeçler verip Özgür Özel'in de sert cevaplar vererek bir anda Özgür Özel'in de bir e, aradan sıyrılmasını taktiği güdülüyor olabilir mi? Olabilir. E, benzeri Kılıçdaroğlu yapmıştı. Çık karşıma, çık karşıma. O da haydi çıktım o zaman demişti. Olabilir. E, ben İmamoğlu'nun açıkçası önünün kesileceğini çok net düşünüyorum. Bu yapılacak çünkü İmamoğlu Erdoğan'ı yeniyor. E bu durumda İmamoğlu'nun pek şansı yok. Yargı elinde, siyaset elinde, medya elinde, bunu halledebilir. Olabildiğince erken yapıp unutulmasını istiyor. Şimdi açalım süreci vesaire, genel af, şu düzenleme, anayasa değişikliği unutturabilir. Ama Özgür Özel'i karşısında Mansur Yavaş'a göre aday olmasını isteyeceği, belki de üçünün yarıştığı bir durum. Anayasa değişikliğiyle birinci turda seçimin tamamlandığı bir değişiklikle e, Özgür Özel'i istiyor olabilir. Bu yüzden Özgür Özel'i büyütmek için sahneye davet ettiğini düşünüyorum. Evet, bu milletvekili transferleriyle alakalı bir izleyicimiz e, paylaşmış. E, daha önce Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı'ydı. A K P'ye geçecek iddiaları vardı. Yalanlamıştı ve demişti ki bana teklif edilenler size teklif edilse dininizi değiştirdiniz. O yüzden bu milletvekili transferlerini bir de bu gözle bakın diyerek hatırlatmış. Ben de çok teşekkür ediyorum. Haftayı tamamlayalım. Güzel bir dilekle tamamlayalım. Bu akşam başlayan Ramazan ilk teravih, yarın ilk oruç. Herkese güzel, bereketli, hayırlı bir Ramazan diliyorum. Sakin, barış içerisinde. Bu ayın vaat ettiklerine <laughs> sahip olduğumuz, hakkını verdiğimiz bir ay olsun. Yine her zamanki gibi bir aksilik olmazsa pazartesi günü tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.